Kararlar alınmıştı. Sit derecelerinin düşürülmesi mesela söz konusu olmuştu bazı bölgelerde. Dolayısıyla biz birkaç ilçede benzer başlıkları attık. Bu bölgeler yapılaşmaya mı açılıyor diye. Sit alanının derecesinin düşürülmesi nedir ve sit alanı neden önemlidir diye başlayalım isterseniz.
Evet, sit alanlarından başlayalım ama önce sitten daha önce gelen doğa, çevre.
Evet.
Biz bir çevrenin içine doğuyoruz. O çevrede yaşıyoruz. Eğer içinde yaşadığımız çevreyi koruyamazsak yaşam alanımız biter. Hatta diyor ki bazı bilim adamları, arıların olmadığı bir dünyada canlılık 2 yıl sonra sona erer.
Evet.
Ne insan kalır ne bir şey kalır. Sit alanının doğal sit ve tarihi sit olarak ayrılıyor. Doğal tarafı da en az tarihi tarafı kadar önemli. Sit koruma alanıdır.
Hı hı.
Korunacak alandır. Bize bizden öncekilerden bıraktığı bir kalıptır, mirastır. Bunun yasalarla belirlenmiş şekli var. Burada sorun bizden sonrakilere aldığımız mirası nasıl bırakacağımızla düğümlenir. Yani şimdi buradan başlayarak Seferihisar'a geçersek, Seferihisar'da son yılların özellikle Tunç Başkan'dan sonra onun Seferihisar'da sakin şehir ilan etmesinden sonra çok büyük bir ilgi var. Bu aynı zamanda çok büyük bir rant merkezi haline getirdi. İşte sanırım bu nedenle Seferihisar'da doğal sit alanları <coughs> giderek yapılaşmaya, açılmaya çalışılıyor. Şimdi bu bir tek noktada değil. Ama bizim şu anda gündemimizde olan Sığacık'ta Ekmeksiz Plajı dediğimiz, Ekmeksiz Koyu dediğimiz gerçekten çok güzel bir alan.
Çok güzel, evet. Ben de gittim.
Çok güzel bir alan. Bu alanın çevresindeki sit durumunun düşürülmesi. Daha doğrusu daha önceden birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece sit deniyordu. Şimdi bu tanımları değiştirdiler ve Seferihisar'da Ekmeksiz Plajı'nın çevresindeki hem doğal hem de tarihi sitle bitişik, hemen yanında büyük olasılıkla araştırma yapılmadı. Oralarda tarihi eserler vardır. Alanın adı değiştirildi. Yani ne diyor? Sürdürülebilir koruma ve kontrollü yerleşim alanı. Adlar, güzel adlar buluyoruz biz aslında. Her yere güzel adlar buluyoruz ama bunun altındaki mesele uygulamada bu kapıyı araladığımız zaman o kapı giderek açılıyor ve oradaki doğa giderek yok ediliyor.
Evet. Uygulamada ne yapıyoruz bir de?
Yani birinci sorun şu anda bu. Buna karşın biz Seferihisar Demokrasi Platformu'nun da aldığımız bir kararla Konuyu mahkemeye taşıdık. 70 kadar arkadaşımızın imzasıyla bu sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olma kararının kaldırılması, eskisi gibi tümüyle korunabilen bir alan olmasını istedik. Mahkeme devam ediyor. Bu ayın 20'sinde bilirkişi, mahkeme heyetiyle birlikte bilirkişi gelecek. Biz aynı gün Sığacık'ta bir basın açıklaması yapacağız. Hemen buradan da söyleyeyim, bütün duyarlı arkadaşlara, duyarlı dostlara, duyarlı Seferihisarlılara basın açıklamamıza katılmaları Seferihisar'ı koruma açısından iyi olacaktır diyorum.
Hı hı. Ne zamandı basın açıklaması?
Bu ayın 20'sinde, 20 Haziran 2023 saat sabah 10.30'da basın açıklaması yapacağız.
Haziran 20. Hı hı hı. Bilirkişi o gün mü yine alanda olacak?
O gün gelecek. O gün gelecek. Biz doğrudan davacı olduğumuz için <clears throat> bilirkişi ve mahkeme heyetiyle birlikte onların yanında olarak onlarla beraber alanda dolaşabilme hakkımız var. Doğrudan davacı olanların ve bilirkişiye soru yöneltme ya da açıklama yapma haklarımız var.
Ya o zaman siz bilirkişiyle alandasınız basın.
Bunları kullanacağız. Alandayız tabii ki. Biz önce basın açıklaması yapacağız. Basın açıklamasına katılanlar bizle birlikte alana gelebiliyorlar ama mahkeme ve bilirkişinin çalışmalarını engellemeyecek bir uzakta durmak zorundalar. Ama biz doğrudan davacı olanlar onlarla aynı alanda, aynı mesafe içerisinde çalışma yapabilme hakkına sahibiz.
Hı hı. Bir bilirkişi orada neyi bilecek peki?
Bunu yap.
Ne üzerineydi bu?
Şimdi burada doğal sit alanının konuta açılması, konuttan daha çok turizm amaçlı açılması planlanıyor. Ama bu ilk aşama.
Yani otel gibi mi düşünmeliyiz?
Otel gibi de düşünülebiliyor ama daha çok villa tipi düşünüldüğünü sanıyoruz. Yani sürdürülebilir kontrollü kullanım alanı adı altında kapı aralanıyor.
Yerleşim alanı.
O kapıdan nelerin gireceği tam belli değil. Oysa orası gerçekten çok güzeldir.
Zaten tutamazsınız da.
Tutamazsınız tabii, her yerde böyle bir aralandı mı o gider biter. Sonuçta biter. Şunu da bilmemiz gerekiyor. Ülkenin ya da dünyanın bir noktasındaki doğaya müdahale dünyanın her yerini etkiliyor. Bugün en çok sera gazı üreten ülkeler